Geliyor.
Sayın Cumhurbaşkanımızın ve Cumhur İttifakı'nın gücünü arkamıza alarak tam da en ihtiyaç duyduğumuz zamanda hızla ayağa kalkacağımıza en ufak bir şüphem yoktur. Ankara'nın yeniden Hatay umudunu bizlere kazandıran güçlü desteğini hemşerilerimizin hizmetine sunacağız. Hatay'ımızı, hayatımızı yeniden inşa edeceğiz. TOKİ'nin yapacağı 220 bin konutla sıcak yuvalarınıza kavuşacaksınız. Bunun 40 bini inşallah Cumhurbaşkanımızın Hatay'a geliş programıyla birlikte sahiplerine teslim edilecek. Susuz, yolsuz, arıtmasız köyümüz, mahallemiz kalmayacak. Ulaşılabilir köyler, yaşanabilir mahallelere hep birlikte inşa edeceğiz. Amanos Tüneli projesiyle Gaziantep'i İskenderun'a bağlayacak bölge ekonomisini şaha kaldıracağız. Ayrıca bu yıl ihalesi yapılacak İskenderun'u Hatay'a bağlayan otoyol projemiz ile Belen Karayolu'ndaki trafik yoğunluğunu ortadan kaldıracağız. Hatay'ın ulaşım sorununu kökten çözeceğiz. Yeraltı otoparklarıyla park sorununu ortadan kaldıracağız. Altyapıyı yeniden inşa edeceğiz. Küçük sanayi siteleriyle, esnaf çarşılarıyla, meslek grubu siteleriyle şehrimizi yeniden ayağa kaldıracağız. Yeni yapacağımız OSB'lerle istihdam sorununu kökten çözeceğiz. Türkiye'nin en uzun sahil bandı olan Hatay'ımızın turizm master planını yapıp turizmi Hatay'ımızla tanıştıracağız. Ayrıca Antakya'mızı açık hava müzesine dönüştüreceğiz. Yayla turizmini başlatacağız. Tarihimizi ve kültürümüzü yeniden ayağa kaldıracağız. Bunları suçlayan, bahaneler üreten, yanlışların üstünü kapatan, algı belediyeciliğiyle vatandaşı kandırmaya çalışan zihniyete son vereceğiz. Önce güvenliğiniz ve huzurunuz için adımlar atacağız. Şehre huzuru yeniden getirecek yüzleri güldüreceğiz. Çünkü sadece Türkiye'nin değil, tüm dünyanın en huzurlu kentlerinden biri olmanın şanı, mirası var. Bunu mutlaka yaşatacağız, edeceğiz. Ay parçası şehrimizin her karışında yüzleri Güldürmek için çalışacağız. Hatay'ımız AK Parti belediyeciliğini hak ediyor. Hatay'ımızı AK Parti belediyeciliğiyle buluşturmak 31 Mart inşallah nasip olacak. Şehrimizi markalaştıracağız. Dünyanın en mümbit ovasında hala bir ciddi markamız yok. Bu da bizim size sözümüz olsun. Her ilçeye bir meydan yapacağız. İlk icraatımız olarak başlatacağız. İlçelerimizi öne çıkaran en az 5 projeyi gerçekleştireceğiz. Bunları yaparken de bu şehrin kaynaklarını bu şehrin insanlarıyla paylaşacağız. Umutsuzluk bu topraklarda barınamaz. Umutsuzluk bu topraklara, bu güzelim insanlara yakışmaz. Şuna inanın, birlikteysek asırların şehrini evelallah asrın felaketinin altından da bizler kaldırırız. 6 Şubat depremlerinde bizleri yalnız bırakmayan Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a ve Sayın Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli'ye şükranlarımı sunuyorum. Evet, 6 Şubat'ta kıyameti yaşadık. Ama 31 Mart'ta hep birlikte dağın ayrısı gayrısı olmadan kıyam edeceğiz inşallah. Bu felaketten en ağır yarayla çıkan Hatay'ımızı kendi kaderine de mahkum etmeyeceğiz, ettirmeyeceğiz. Bu da benim şahsi meselemdir. Ve öyle bir Hatay ki büyük lider Mustafa Kemal Atatürk'ün şahsi meselesidir Hatay. Ve o mesele bizlerin sorumluluğundadır.
Gülsün diye. İşte Cumhur İttifakı Hatay Büyükşehir Belediye Başkan adayı.